Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hay.
Bugün kestane yapacağız.
Kanalımıza hoş geldiniz dedin mi?
Evet.
Herkese merhaba. Onu da dedin. Tamam. Bir de bugün ne öğrendin sen? He? Neyden korkmamayı öğrendin?
Hektor'dan korkmuyorum artık.
Evet kızım artık
Çünkü bugün ısırdı beni, hiç acıtmıyormuş.
acıtmaz, öyle bilerek ısırmıyor seninle. Oynamak istiyor, dişi değiyor. Artık Ada Hektor'dan korkmuyor. Biz her fırsat bulduğumuzda nereye geliyoruz?
Kaya.
Köyümüze. Değil mi kızım?
Evet.
Artık kızım okuma yazmayı da öğrendi. Değil mi? Biraz.
Öğrendim sayılır.
Birkaç tane harfi bilmiyor sadece, değil mi? Çok az.
Evet, aslında bildiğim harflerle okuyabiliyorum.
Evet, bildiği harflerin hepsini okuyabiliyor artık kızım. Birinci sınıfta artık Aralık ayı gelmeden, yani Kasım ayının ortalarında okuma yazmayı hemen hemen öğrendi kızım.
Evet.
Aferin kızıma. Hektor'dan korkmamayı da öğrendi. Biraz sonra uyumadan önce Hektor'u açacağız. Değil mi kızım?
Evet.
Kamerayı kurarız balkona. Hektor'la oynarız biraz.
Evet, çok heyecanlı.
Görsün, heyecanlandın mı? Peki bugün ne yapacağız? Aynı patates videomuzun kopyası gibi
Kestane.
kestane yapacağız. Çiğdem yiyoruz adayla beraber. Çiğdem, çekirdek yani.
Ağzımda hala var.
Değil mi?
Evet.
Çekirdek yiyoruz. Birazdan da size sobada kestane yapacağız arkadaşlar. Hadi o zaman hep beraber videomuza geçelim.
Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi. Evet.
Arkadaşlar kestanelerimizi çizdik bir güzel şekilde, değil mi?
Evet.
Ben çizdim, Ada çizmedi. Neden? Elini kestirmesin diye.
Evet.
Şimdi bunları alıyoruz ve kuzinemize koyuyoruz.
Evet.
Şimdi çekimlere Ada devam ediyor.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Söyle babacığım.
Babam beni uyurken çekmiş. Çok da güzel çıkmış.
Evet, patates videosunda Ada uyumuştu ama bugün karar vermiş. Çok kararlı. Kestaneyi yemeden uyumayacağım diyor.
Evet, çok inatçıyım.
Şimdi bu kestaneleri kuzinemize götürüyoruz arkadaşlar.
Ben çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak.
Oyun gibi.
İlk defa yiyorum.
Burada kim var? Burada kim var? Göster abonelere.
Merhaba.
Anca.
Amcası burada kızım.
Su kattın mı? Az bir şey su kat altına.
Aa, katmadım.
Katmadık.
Şuradan dökeyim.
Koy.
Tamam, şuradan ben birazcık dökelim şimdi. Hatice bir su versene az bir şey.
Biraz hata yaptık galiba. Hata yapmadık da.
Eksik kaldı.
Eksik.
Güzel kestaneymiş.
Vallahi küçüğü vardı, adam küçüğünü al dedi ama ben dedim küçüğünü istemiyorum.
Küçüğü belki daha lezzetli olabilir ama büyük
Ben sadece
İyi mi abi ortaya?
koy koy.
Bir tane de odun atalım bence.
O zaman atarız şimdi.
odun yapıyoruz.
Kestanelerimizi koyduk.
Ve kapat.
Başlıyoruz. Gel buraya lan. Lan buraya gel. <laughs> Buraya gel. Ne oldu lan? Ha? Ne oldu oğlum? Ha? Erkek. <laughs> Yavaş. Gel bakın buraya.
Yürü. Koş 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 koş. Bak gitti, bak bak bak. Top burada. Yürü. Hektor gel. Gel buraya. Yakala. Fişek gibi, fişek gibi. <laughs> Hektor gerçekten fişek gibi. Buldun mu topu? Gel buraya. Buraya gel, buraya. Top burada. Yakala. Yakala. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. <laughs> Yakala. Gel buraya. Gel Hektor. Arkadaşlar bakın, bir Belçika kurdu nasıl yay gibidir. Hektor bekle. İlk geldiğinde buradaki merdivenlerden inmeye korkuyordu. Şimdi uçarak gidiyor. Yaklaşık 5,5 aylık. Buraya gel. Gel babacığım sen de gel. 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 Çiş yapıyor, heyecanlandı.
Baba korkuyorum.
Yapmaz, gel. Gel ben tutacağım onu. Gel babacığım ben tutacağım onu.
Ama biraz soğukmuş ya.
Bak geliyor. Korkma, bak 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 bak. Bak topu alacaksın diye kaçıyor. Korkma gel. Bak. Ver topu. Topu ver. Bak kaçtı, senden korkuyor, gördün mü? Neden öyle yapıyor? Topumu alacaksınız diyor.
Hector ver topu, ver topu.
Bak şimdi gel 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 buraya gel.
Ay.
<laughs> Baba kaçıyor, gördün mü? Düşersin düşersin. Babacığım dikkat et.
Baba ben de başka bir top.
Yanıma gel. Kızım topların hepsini atmış gibi yere. Topu ver, yanıma gel. Yanıma gel. <laughs> Gördün mü? <laughs>
Baba ne oluyor?
Adacığım sen içeri gir, bir şey giy üstüne. Hadi. İçeri gir.
Baba dur git.
Gir gir, gelmez o.
Sen topu al. At.
O kaçıyor topu vermeyeceğiz diye.
O zaman al bir ağzını tutup al. Çubuğunu.
Alacağım, sen git üstüne bir şey giy lütfen.
Ama tut bari.
Babacığım lütfen. Hadi.
Gelmesin içeriye.
Gelmez gelmez, ben yakalarım onu havada. Buraya gel. Al oğlum al. Hektor al. Çok zeki bir köpek. Topunu alacağımı bildiği için yanıma yaklaşmıyor. Yanıma gel. Gel al al kucuma gel. Bakın su içiyor şu anda, suyun içine attı topunu. Böyle bir şey olmaz. Suyun içine attık yani suyu içerken top almayalım. Top aldı geliyor. Bakın ağzından sular akıyor. Gel oğlum gel. Gel kucuma gel. Gel almayacağım topunu gel. Yakaladım topu ha. Yakaladım gel. Burada burada burada.
Yakala, yakala. Yakala. Al oğlum. Hektor. Gel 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 babacığım gel. Gel. Yakala koş.
Hayır, içeriye girer diye korkuyorum.
Fırtına.
Annem korkuyor.
Girsin babacığım, bir şey yapmaz. Annen de korkmasın, bir şey yapmaz babacığım.
Annem korkmuyor.
Buraya gel.
Ben ne yapayım?
<laughs> Kaçtı bak, hadi kaçıyor bak. Topu ver. Topu ver. Bak görüyor musun? Gel hadi gel, topu alalım.
<laughs>
Gel gel gel. Yanımıza gel. Hektor çabuk topu ver. Kaçsana da korkma.
Baksana korkutu.
Bak bak şimdi bak. Hektor gel. Topu ver. Bak nasıl kaçıyor, gördün mü? Topu verdi, topu verdi. Bak. Topu ver. <laughs>
Dur ben bu sefer ben yapacağım.
Tamam. Hektor gel. Gel. Topu ver diye yaklaş, bak nasıl kaçıyor. Bak şimdi.
Topu ver, topu ver. Dur gelsin de.
Gelsin bak gelsin. Bir topu verdi.
Topu ver, topu ver, topu.
Bak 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 kaçıyor, kaçtı kaçtı. <laughs> Gördün mü? Kestanelerimiz yavaş yavaş pişerken Ada ne yapıyor bakın. Ne yapıyorsun babam?
Mandalina koyup oraya atıyorum.
Neden?
Çünkü güzel kokuyor. Çok seviyorum onu.
Ne zaman öğrendin sen bunu? <laughs> Biz küçükken hep bunu yapıyorduk. Bir de sana bir şey öğreteyim mi? Bak bir bardağın içine su koy. Gel.
Tamam.
Onu bırak. Hadi bardağın içine su koy gel. Bak sana ne öğreteceğim.
Anne, bana bardak verir misin?
<laughs> Gel bak gel, sana ne öğreteceğim. Şimdi sobaya dikkat et. Sobaya dikkat et. Sobanın yanına geç. Şimdi elini bardağın içine sok. Su damlalarını sobanın üstüne düşür. Ne oldu? <laughs> Evet, bizim oyunlarımızdan biriydi bu, biliyor musun?
Titredi. Titredi.
Tekrar yapabilirsin.
Yapacağım.
Dikkat et, kendini yakma.
Şunu ıslattım. Bakalım ne olacak.
At bakayım onu da. Baba baba bak, su taneciklerini görüyor musun üstünde?
Oo!
Bak yuvarlak yuvarlak oluyorlar. Biz bunları atıp bunları seyrederdik işte adacığım. Bak su taneciklerini görüyor musun?
Çok güzel. Sizin çocukluğunuz çok iyi geçmiş. Oyuncak yoktu.
Evet. Oyuncak yoktu evet. Gördün mü?
Biraz elime geliyor.
Bir tane çay kaşığı getir.
Niye?
Evet şimdi o çay kaşığıyla su al oradan babacığım.
Aldım.
Ve sobanın üstüne dök gel. Kendini yakmadan dikkat. Bak gel su taneciklerine bak. Görüyor musun?
Evet, siyah oldular hemen.
<laughs> İşte küçükken bu bizim oyuncağımızdı. <laughs> O zaman Barbie bebek yoktu. <laughs>
Bir de şöyle şeyler var mıydı? Şu, ben bunsuz uyuyamam, onu da söyleyeyim. Çok seviyorum ben.
Evet, kızımın kuzucuğu o. Hadi bir bardak daha at bakayım, bardaktan şeyle kaşıkla al.
Nasıl yani? He, alayım.
Kaşıkla al yine. Yaklaş, uzaktan atma, uzaktan atma, bir şey olmaz. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bak gördün mü? Bak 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 bak, su taneciklerini görüyor musun?
<laughs> Siyah oldular.
E tabi üstündeki şeyden, metalden dolayı. Kendini yakmadan böyle oynayabilirsin. Telefonla oynayacağına biraz bunlarla oyna, tamam mı babam?
Tamam.
Beğendin mi bu oyunu?
Evet, çok beğendim.
İşte biz senin yaşındayken hep böyle oynuyorduk. Hatta bir de babaannenden dayak yiyorduk.
<laughs>
Yapmayın yeter diyordu. <laughs>
Ama güzel kokuyor. Hatta şimdiden bile kokusu geldi.
Değil mi? Mandalina dikeceğiz şimdi bahçeye. Gideceğiz bahçeden mandalini toplayacağız. Geleceğiz, soba yakıp üstüne koyacağız böyle.
Ama onu şimdi değil tabii ki de. Daha gece oldu.
Şimdi mandalina ağacımız yok çünkü.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Evet. Adacığım gel bakalım, kestanelerimiz hazır galiba. Dikkat et.
Biraz sıcak.
Bak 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 bak, kestane kebap.
Kestane kebabı, kestane kestane.
Elini sakın, sakın elini vurma. Gel Ece Nazlı Umut'u ayıralım. Hemen onlarınkini götüreyim.
Ben gelebilir miyim? Ha, ben gelebilir miyim?
Hayır hayır hayır, üstünü çıkartın, gelemez.
Yelekle.
Yelekle de olmaz. Kızım kapıda onlar gelmiyor. Annesi gelecek. Yengen gelecek, tamam. Bunları onlara bırakıyoruz. Onlara verelim, gelelim. Hem biraz soğur. Beraber test edelim, tamam mı babacığım?
Böyle yemek.
Yani tamam bakalım.
Sıcak biraz.
Ben geliyorum hemen.
Bence güzel kokuyor buradan güzel.
Harika kokuyor, harika. Kapat tamam.
Canım, bu mu tabak?
Evet, bir tane ona soyalım bakalım.
Ha, ben sonra.
Kestane kebap. Eli sıcak, elin yanar.
Bakabilir miyim? Aa.
Yemesi sevap.
Kestane kebap yemek bak.
Çok sıcak. Vallahi çok sıcak, elim yanıyor.
O zaman aç.
Vallahi yandı, elim yandı.
<laughs> Ben de böyle şey yapacağım.
Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Sonradan gurme diye bir şey var ya, yani sonradan görme. <laughs> Biz kestaneyi yakmışız. Bak. <laughs> Böyle bir şey olur mu ya?
Ceviz gibi.
Ceviz gibi olmuş değil mi?
Evet.
Kestaneler yanmış arkadaşlar.
Çok sıcak gerçekten.
Sıcak.
<laughs> Elim.
Kestaneleri kurutmuşuz, kurutmuşuz. Odun gibi olmuş, odun.
Aç bir göster arkadaşlar.
Bak bak bak, sese bak. <laughs>
<laughs> Biraz yaktık galiba.
Çünkü biz sonradan köylü olduk ya. Yani sonradan köye taşındık diye. Köyde bunları yapmaya çalışıyoruz. Kestaneler pişti pişmedi diye ben hemen içine odun, odun, sobaya odun, ver ha odun at, ver ha odun at. Kestaneler kurumuş. Bakın. <laughs>
Köprü yapacağım.
Gel gel hadi. Gel babacığım gel.
Ben köprü yaptım.
Gel bir tadına bakalım.
Ya, sıcak ama da ama kurutma. Biraz sıcak.
<laughs> Tahta gibi olmuş.
Dişini yine kıracaksın. Zaten kırık.
Ya da ben güzel pişirdim. Kestane belki biraz cinsi böyleydi.
<laughs> Cins mi?
Değil mi?
Köpeğin cinsi olur.
Abi meyve sebzelerin de olur baba.
Ya o da olur da bu olmaz bence. İçine baksana ya. Yanmış bence. Ama
Yakmışız.
ya bana da vereceğim mi?
Olmaz. Vereceğim sana da. Sıcak. Al üfle üfleyi bakayım.
Bunu da göster.
Elini yakma.
Aa! Baba çok sıcak. Bu mu benim de?
Evet. Beceremedik.
Kabuğu ne güzel ya.
Artık yapacak bir şey yok.
Kabuğunu yiyeyim.
Arkadaşlar inşallah bir başka videoda kestane yapacağım. Sakin ateşte yavaşça pişireceğiz. Bu bizim ilk deneyimimizdi.
Terlemiş.
Ha kestane, ha taş. Beceremedik değil mi?
Bak şimdi bunu
Vazgeçmek var mı?
yok.
Bir dahakini daha güzel yapacağız değil mi?
Evet. Şunu şimdi bahçeye koysan taş sanarlar.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.